Evet arkadaşlar, selamun aleyküm selam. Mesih Manisyon diyor. Burada evler var. Bu ne ya? Neyse gidelim nereye? Oh my. Selamun aleyküm selam. Açın kapıyı. Lan kapıyı açsana amına kodum, kapatma. Oo hanımefendi. Ananı avradını. Door handles. Nerede? Annenin amında door handle. Lan oğlum niye açılmıyor bu kapı? Ah. Bu ne lan? Konuşma mal mal amına koy. Aa, door handles burada. Onu sikeyim. Yıldırım düş. Kaç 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 kaç. Hadi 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 hadi. Aç şurayı. Aç şurayı. Aç onunu. Hayır, bizden önce her şeyi yapmış ya. Aç amına koyayım. Ananı sikerim, kapı kafama kapan kapı kapı kapı. Evet, birazcık aradan sonra yine geldik. Evet, kısa bir aradan sonra yeniden beraberiz. Değil mi? O kim lan? Oh, where are you from? Aç. Hı hı, aynen bir sürü tuvalet kaldı. Azıcık oynadım siz gelmeden önce. Basement gay, basement gay daha tam burada. Korktum ya. Kapa. Amına koyayım, kapa. Koş lan. Götümüzü ısıracak şimdi. Nükleer aç hadi ama. Onları sikeyim, hiç beklemiyordum. Korktum.
Öcü geçti daha demin, görmediniz ama siz, ben gördüm. <laughs> Götüm birbirine dolaştı. Ananı sikeyim. Sakın elleme. Bak sen paşama. Götünü kıvırta kıvırta yürüyeceğini koşturarak yürü biraz ya. Ne oluyor oğlum? Ananı sikerim, babanı sikerim.